Nemrut diye birisi Tanrı olduğunu iddia etti. Allah'ın en büyük dostlarından birisi İbrahim aleyhisselam'ı ateşe atmaya kalktı ve attı. Ama kendisi de helak oldu gitti. İnsanlar hem Nemrud'un helak oluşunu gözleriyle gördüler, hem İbrahim aleyhisselam'ı Allah'ın yakmadığını gördüler. İnsanlık ondan sonra putçuluğu, krallara tapınmayı, kendi sistemlerini ilah edinmeyi bıraktılar mı? Soru. Cevabını hepimiz biliyoruz. Firavun diye biri geldi. Bu Mısır deltasının ilahı benim dedi. Etme eyleme. Senden ilah olur mu? Baban öldü. Sen de öleceksin bir gün diyenleri de imha etti. Bunu demesinler diye erkek çocukları doğmadan öldürdü. Sonra boğuldu. Suyun dibinde gitti. Ondan sonra insanlar Allah azap etti mi helak oluyor düşmanları deyip Firavunculuğu bıraktılar mı? Yoksa Roma'yı evlat olarak Firavunculuk yetiştirip dünyanın başına yeniden bela mı etti? Soru. Cevabı hepimizin bildiği bir cevaptır. Yemen'de bir kral, aklı kıt biri, Kabe'yi yıkıp kendi mabedine insanları çekeceğini zannetti. Büyük ordu kurdu. O zamanın teknolojisiyle fillerden oluştu o ordu. O orduyla Kabe'yi ve Mekke'yi yerle bir edecekti. Belki bir ton geliyor her fil, yüz gram gelmez serçe ile Allah ona karşılık verdi. Kureyş, yani o gün yaşayanlar, oturup gözleriyle film izler gibi bu olayı izlediler. Görmeyen olmadı. Görmeyen de öbür gün görenden dinledi. Zaten cesetleri yerlerde gördüler. Ondan sonra o olayı, Allah'ın intikamını görenler, eyvah, Allah'a baş kaldırmak ne fena bir şeymiş, Kabe'ye dokunulur mu hiç diye düşünüp secdeye mi kapandılar? Kabe'yi, Ebrehe'nin yıkmak istediği Kabe'yi putla mı doldurdular? Bir putperestten ibret alıp secdeye mi kapandılar? Bir putperest ölüp helak olup gidince onun daha beterini mi yaptılar? Kardeşlerim, bu soruların cevabını hepimiz biliyoruz. Kanun şudur. Zaten akıllanacak bir milleti Allah helak etmiyor. Biraz sonra ayetler okuyacağız ki, nasibi tıkanmış, damarları kilitlenmiş, kurumuş, düğmelenmişleri Allah helak ediyor. Ve tarihin hiçbir döneminde sadece Yunus Aleyhisselam'ın yüz bin kişilik ümmeti hariç, hiçbir dönemde Allah'ın gönderdiği bir azabı toplumlar bütün olarak ibret alıp iyiye yönelmekte asla değerlendirmediler. Üstelik de diş geçirmek için nefislerini ve putçuluklarını güçlendirmek için akıllarınca bunu eğlence konusu yaptılar. Allah gökten ateş dolu bulutu gönderirken aşağıdan baktılar, Kur'an diyor. Kur'an diyor. Aşağıdan baktılar, tam da hava sıcak, serinlenecek bir bulut geliyor dediler Allah'ın azabıyla, alay ederek. Saati bulmadan da kavrulup kül oldular hepsi. Öbür nesil o sahneyi, babalarının ölü cesetlerini görmüş nesil, o sahneyi bir ders yapıp bundan sonra biz daha asi olmayız Rabbimize asla demediler. Olmadı bu.